Ürünümüzü biraz anlatayım. Zaten Rislone markasını biliyorsunuz. Engine Treatment, yani motor kondisyon arttırıcı, temizleyici ve koruyucu olarak geçiyor. Özellikle bakın burada da yazıyor zaten. yüz bin mil diyor. Belli bir kilometreyi aşan eski otomobillerde, eski motorlarda bu ürün tavsiye ediliyor. Motorun kondisyonunu arttırıyor, temizliyor ve koruyor. Prospektüsünde şunlar yazıyor. Sürtünmeyi ve aşınmayı azaltır. Gürültülü iticiler ve sübapların sesini keser. Motorda oluşan çamuru giderir ve önler ve motoru temiz tutar. otuz senedir motor sürekli çalışıyor. iki yüz kırk bin kilometredir ve nasıl çalıştığı belli değil. Dolayısıyla içinde isler birikiyor, çamurlar birikiyor vesaire vesaire. Bunları öncelikle temizliyor. Formülü yağın daha serbestçe akmasına izin veriyor. Daha geniş bir sıcaklık aralığında koruma sağlıyor. Çamur ve verniğin oluşması muhtemel sübap yuvalarına, yatak yüzeylerine, piston halkalarına, halka oluklarına nüfus ediyor ve buraları temizleyip daha kaygan bir hale getiriyor. Ve bu birikintileri de atıyor. Bu yüzden de zaten özellikle bu ürünü yarış takımları, offroad takımları çok seviyorlar ve çok kullanıyorlar. Peki bunu nasıl kullanıyoruz? Şimdi beraber bir gösterelim. Şimdi motorumuzda yaklaşık zaten beş litre yağ var. Bu da bir beş yüz gramlık bir ürün. Bunu mevcut yağın üstüne ekleyebiliyorsunuz ya da yağ değişimleri kullanabiliyorsunuz. Fark etmiyor. Ama sonrasında belli bir kilometre kullandıktan sonra yağın değiştirilmesini tavsiye ediyorlar. Yağın ve tabii ki yağ filtresini. Önce bir çalkalayalım. Hı, girdi. Sonra içine boşaltıyoruz. Kıvamı daha akışkan diğerine göre. Afiyet olsun sevgili G S I. Yağ seviyesini bir kontrol edelim. Ha, yine buralarda. Tamam. Kabul edilebilir bir yerde. Bir marşa basalım, herhalde hemen etki etmez ama. Biraz devir daim yapsın. O zaman hadi biz çıkalım. Madem yüz kırk beygirimizi bulduk, <laughs> yola devam.